Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Oyunculuğuyla olduğu kadar güzeliyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen, zarafliğini konuşturdu. Kendisi gibi oyuncu olarak Burak Özçivit'le mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen, kısa bir sürede TRT1 ekranlarında yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönüşmüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen hem setlere hem de sosyal medyada da hızlı bir dönüş yaptı. Her paylaşımıyla büyük bir ses getiren güzel oyuncu Fahriye Evcen son pozlarıyla sosyal medyanı yine salladı. Karata giden Fahriye Evcen pembe tonlarındaki kıyafetleriyle göz kamaştırdı. Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu. Evcen'in paylaşımları eşi Burak Özçevitsiz kayıtsız kalmayarak Fethitli yorumunu yaptı. Şıklığını konuşturan Fahriye Evcen'in karat pozlara beğeni ve yorum yağdı. Oyuncunun pembe tonlarındaki ceket takım hayranlarından tam not aldı.